EYT düzenlemesiyle emekli olanlar emlak vergisi muafiyetinden nasıl yararlanacak? Muafiyet EYT'liler için ne zaman yürürlüğe girecek? Tüm detayları gayrimenkul yatırım uzmanı Evrim Kırmızıtaş Başaran TGRT Haber'e anlattı.
EYT'de bu emlak muafından faydalanabilmeniz için ilk ve tek koşul 200 metrekareden düşük bir gayrimenkulünüzün ama sadece bir gayrimenkulünüzün olması.
Hiçbir geliri olmayanlarla emekli, dul ve yetim aylığına bağlı olanlar için uygulanan emlak muafiyetinden EYT'liler de faydalanabilecek.
Bu sene EYT ile ilgili bu emlak muafı açıklaması yapıldıktan sonra sizin bu ödemelerini yapmanız gerekiyor. 2024 yılı itibariyle bu kanun geçerli. Bu çok önemli bir detay.
Mülk sahiplerinin yılda iki kez ödediği emlak vergisinin bu yılda ödeneceğine dikkat çeken gayrimenkul yatırım uzmanı Evrim Kırmızıtaş Başaran, EYT'li emekliyi uyardı.
EYT'nin başlama süresi bu sene için değil, bir sonraki sene için geçerli olacak. Çünkü 200 metrekareden düşük bir gayrimenkulünüz varsa ve sadece bir gayrimenkulünüz olduğunu ispatladığınız zaman bunu belediyeye başvuracaksınız. Belediyeden bu konuda onay gelecek ve ona göre siz muaf olacaksınız.
EYT düzenlemesiyle emekli olup çalışmaya devam edenlerin emlak vergisi muafiyetinden yararlanamayacağını açıklayan Başaran, kiracının oturduğu EYT'linin evinin de vergiden muaf tutulacağını söyledi.
Eğer EYT kapsamında olmanız için bu konuda herhangi bir yerden tekrar bir maaş almak veya bir ticari ilişkinizin olmaması gerekiyor.
Bu çok önemli, evet.